Başlıyor.
Barış gidiyor.
Sus başlıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dostluk maçı oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar üç ve üç atıyoruz. Bizim takımı sayıyorum. Ben Elif Emirhan. Karşı takım Galip, Mert, Şükür arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başlayalım savaşa.
Hazır veriyoruz hemen.
Her türlü biz yeneceğiz arkadaşlar. Çok iyi takımız. Bakalım arkadaşlar karşı takımda.
Kendinize güveniyorsunuz da.
Karşı takımda Leon, Edgar, Bibi.
Ya burada nasıl bu neden?
Üçümüz de çok iyi takımız yalnız.
Aynen.
Yani şimdi yalan yok. Üçümüz de çok iyi takımız.
Mert öldürdü orada.
Hadi! Ha, ha, hadi.
Ne oldu oğlum götüm?
Şükür bitti sen.
Arkadaşlar Mert'e kanalına sakın abone olmayın.
İkisini de öldürdü.
Arkadaşlar like atıp tamam. Arkadaşlar like, like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar like'lar çok çok azaldı like sayıları.
Mert yazık sana.
Elif koş. Arkadaşlar Mert'e kanalına abone olun.
Ya tabii Galip'in şeyi var.
Gel lan buraya. Geber.
Ne? De.
Hadi be.
Kurtardım.
Evet.
Arkadaşlar dondu ya oyun.
Ya internet gidiyor.
Abi ben öldüm.
Hayır oğlum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kez üç ve üç atıyoruz. Çok heyecanlıyız değil mi?
Evet. üç ve üç.
İlk kez böyle karşı üç ve. Hem de arkadaşlar hepimiz de, de tanıyoruz birbirimizi. Dostluk maçı olduğu için. Normal.
E.
Ş şükür.
Sen kimsin ki?
Lan öldür şunu.
Oo.
Ben Elif. Ha, bak. Elif falan Elif.
Sana versen ne olacak oğlum?
Her şey olabilir.
Ha ha ha. Benim balonumla hiçbir şey olmaz.
Ay iki tane zorba.
Lan beni Şükür öldürdü.
Ne yapalım iki tane?
<laughs> Zorba olmak lan gol.
Sen kimsin ki?
Arkadaşlar biraz oyun donuyor internetten.
Usta.
Lan benden iyi oynuyor bir de Bibi'ye.
Selamun aleyküm. Ha, hadi hadi. Abi Edgar'ı çok iyi oynuyor.
Oy.
Oğlum Galip Edgar'ı çok iyi oynuyor lan.
Evet, yirmi rütbe yapmış adam.
Arkadaşlar normalde babasının telefonunda oynayacaktı. O, onu, o yüzden özellikle saat o yüzden özellikle saat beşe almıştık.
Sen kimsin ki?
Sen kimsin oğlum?
Ama babası gelmedi.
Az önce seni çok kötü tekledim ama.
Geber! Galip teşekkür ederim ya bu isteğin için. Kabul ediyorum.
Belanı belanı.
Evet evet evet. <laughs> Oho oho.
Oy oy oy.
Oha.
Eğer sen de ölürsen her şey biter.
Oy maşallah.
Çok uzaklaştın hiç olmazsa.
<laughs> Hayır.
Galip. Arkadaşlar bugün benim videomda gelecek.
Ha ha.
Video
No no.
Havoli butterfly.
Sus lan. Oha adama bak.
Ben mi? M- Morty o benim.
Kim Mortis o?
Evet, adına göre.
<laughs>
O ikisi de bela.
Siz kimsiniz oğlum? O ne oldu oğlum? Balonumla öldürürüm.
İnternet.
Hadi Emir ne yapıyorsun?
Balonum sana değdi.
Emir ne yapıyorsun?
Ya sizi geç ya.
İnternet.
At! İnternete tükürtürme. <laughs> İnternete tükürtürme.
Valla.
Sen buraya internete bağlı mısın Emir?
Lan ne bağırıyorsun? Canlı yayın.
Canlı mı?
<laughs> Emir sen buraya internete bağlı mısın?
İşte. Evet.
Ha, ben o kay... Ya bak ben de internet gitti şakası.
Kimsin ki?
Arkadaşlar yendik.
Tamam.
İşte bu be.
Biz kazandık.
Hadi kendinize iyi yapıyorsunuz.
Oo!
Ya Galip beni gör.
Kere ya da beş kere öldürdü ardı ardına.
Kavga etmeyin. Tamam. Tamam arkadaşlar devam edelim.
Evet devam et. Ben bu sefer değiştireceğim. Çok kötü oynadım ben.
Deli ettiniz lan adamı.
Valla ben de değiştirdim ya.
Deli ettiniz.
Baksana ben bunu aldım.
Ee, iyi.
Deli ettiniz.
Aa aynen. Belalı.
İçimdeki ayıyı
Oo Emir adamsın.
Aa da. Dur bir dakika, bu nasıl?
çıkartmayacaktınız oğlum.
Ama Emir diğer yeni alsan daha iyiydi.
Hayır bu daha iyi.
He? Yok oğlum Emirhan'ın şeyi de var lan.
Bak. Beni sinir etmeyin oğlum.
Ha?
Ay bu oğlumu çıkarttırın oğlum.
Ha. Ay oraya çıkarmış adam ya.
Ayı boğanını çıkartmış ayı boğan.
Ya çılgın nasıl aldın?
Hayırdır oğlum?
Mortis.
Sus lan.
Abi bunlar çok kolay oldu ama.
Aynen.
Bunlar çok...
Oy! Oy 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 oy.
Bundan da.
Ama o çocuğun şeyi içinden geçti.
Hayır ben, ben prolum. Ben prolum değil mi?
Hayır içinden geçti.
A aslında bu yoktu.
Senin de.
İçimden geldi.
Oh!
Salak.
Oy Mert'in için.
Yok.
Oo, iki kişi öldürdü balonu.
Aynen. Hadi koş. Vur.
Oğlum bu ne ya?
İzlerinden.
Galip'le Emrah değiştirelim mi?
Tamam Galip Emirhan dışı. Bakın.
Ya bizim için aynı. Tamam.
Galip. Bak senin iyi oynadığına güveniyoruz. Hadi.
Galip diğer şeyini seç. Aksiz yıldız gücün daha çok iyi bence.
Diğer başka yıldız gücü var mı ki onun?
Evet var. Yeni geldi.
Ne var?
Şulan ne alayım?
Bu ne? Ne işe yarıyor bu?
Daha can çok veriyor. Daha çok hani vurunca çok daha çok.
Aa.
Evet, iki yüz otuz altı.
Çok güzel ya. Hadi hazır versenize. Ne yapıyorsun?
Bakalım bir şey değişecek mi?
Ne oldu? Ha?
Gelmeyecek ki zaten. Bakalım değişecek mi lan?
Ne oldu öyle?
Kesin videosu like attı. Bakalım bir şey değişecek mi? Eğer yenersek Emirhan'ı geri kendimize alırız.
Aynen.
Evet,
Ya da kalabilir Galip ya.
Ha?
Galip de iyi oynuyor.
Tamam Galip diyor.
Hadi hazır versenize Mert baba.
Siz Galip'i, siz Galip'i böyle ezdiğiniz için Galip kötü hissediyor değil mi?
Aynen.
Ben, ben seni iyi, iyi, iyi.
Aynen iyisin.
İyi.
Ay Mert. Ne?
Abo ben gene gol attım.
Ay ben mi dediniz siz oğlum?
Evet.
Oğlum bak beni sinir etmeyin oğlum.
Oo kötü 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 kötü.
Belalı bildiğin bize. Bak galiba çok fazla can geliyor.
Hmm.
Hı hı.
Hayırdır oğlum? Hayırdır? Ultili babayım oğlum ben. Hiçbirinizi karışamazsınız.
Arkadaşlar çok kötü ya. Arkadaşlar bayağı yılan video olduğunu unutmuşum. Arkadaşlar o kadar kaptırdık ki birbirimizi. Sen
Barış.
Ultili baba!
kimsin? Tamam ben tuttum ben tuttum.
Barış. Onu ileriye at, ileriye at sonra zaten öleceksin sen çünkü.
Ne değil?
Kim demiş lan? Onlar demiş.
Sus lan.
Tamam burayı yap.
Ben dedim lan.
Ultili baba geliyor şimdi.
Aa Galip.
Dur aşkına dur.
Ultili Edgar da geldi.
Oo çok güzel gözüktü.
Ney?
Çılgın bebeği çılgın bebeği öldürdü.
Ne?
Hayırdır oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Sana.
Lan dört yüz kırk sekiz vurdum bana ya. <laughs> Böyle bir şeyin ultisi mi olur?
Hey.
Şerefsiz ulti. Şerefsiz.
Haduket, Haduket.
Aa, şey, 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 şey.
Oy.
Elif çok kötü dağıttık. Elif koş. Dalga geçme Elif. Onların takımı çok pis.
Hı!
Attın değil mi?
Ay atamadım.
Aferin.
Hadi. Lan lan.
Ne oldu oğlum?
Aferin.
Lan ya.
Hayır o ultisi çok yavaşladı çok kötü.
Biliyorum biliyorum gördüm gördüm.
Oo. Mert gidiyor.
Herkese ultili, ultili öldürürüm oğlum. Benim adım Cemal.
Benim adım da Mortis.
Alın, alın canım da olsun.
Mortis.
Hop.
Galip iyi oynuyorsun ama.
Aynen iyi oynuyor.
Ya gelme oğlum, gelme gelme.
İlk kere bak lan öldürdü çocuk seni.
<laughs>
Sen ezdin ya çocuğu. Çocuk da seni ezdi.
Arkadaşlar şu laf atışma yarışması.
Bibi gücü.
Şükür nasılsın? Burnu kapıya sıkıştı.
Bu yine biraz şey oldu. Bu soğuk oldu.
<laughs> Soğuk esprisi.
O soğuk gecede.
Lan ben havacız. Titiz bebe.
Arkadaşlar şeyimin doğması bekliyorum, sarma yılanımın.
Oy!
Oo, ne oldu lan?
Yandan yandan.
Pro dediğiniz kişi size bir sıfır attı. Değil mi?
Bu dediğimiz kişi.
Hayır pro demedim.
Ay noob dediğiniz kişi.
Lan ultimi boşuna kullanmışım ben.
O da kötü, o da kötü, o da kötü.
Ya yazık ya.
Abi ya.
Mortis'i öldürdü çocuk.
Emirhan olunca bir şey değişmiyor.
Aynen değişmemiş. Ama Emirhan da şey.
Emirhan! Ben sabahtan beri savunsam gene bir şey yapamam ki Emir. Sen Abdülhamid'i savundun.
Sen Abdülhamit'i savunmadın.
Savunmadım.
Of uzak.
Sekiz. Ya bunun kafası yok.
Terbiyesiz.
Bak hiçbir şey değişmedi.
Arkadaşlar ya.
Bize Emirhan'ı aynen kalsın kalsın.
Galip bize kalsın, galip bize kalsın. Galip iyi oynuyor. Galip bize kalsın.
Çok iyi. Yandan yandan galip
Galip
Hadi artık
sayesinde.
bize kalsın.
gelmemiz lazım adam olan.
Barış şunu alacağım.
Bak galip olmasa var ya berabere biterdi maç.
Aynen.
Hmm.
Çünkü Galip çok iyi yandan gol attı. Ne bakıyorsun?
Şu an aynı takımı aldığımızı sanıyorlar ama başka takım aldık.
Evet.
Biz de.
Yazık. Mert hadi sen ya.
Mert kesin yine Şeli alacak.
Yok ya.
Şeli <laughs> ultili baba.
Şey almaz bu ya. Ben, ben bence Max alır, Max.
Eee sen öyle san.
Ne aldı?
Ya gene aynı takım ya.
Aa, ben yokum maçta.
Ya bu ne ya? Lan ne aldınız bu ne?
Oh <laughs> ya. Biz sizi ezdik değil mi? Oğlum ben Elif'ti değil mi lan? İki maçtan sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. sekiz dakika ne ara doldu ya. Zaman nasıl geçtiğini anlamadım lan.
Bak bu kanka ya adamlar ezildi ya.
Arkadaşlar.
Duruyorlar bak duruyorlar. Hani belalıyı alınca bir şey değişecekti?
Değişmedi işte.
Değişmedi.
Aa, ben oynamıyorum.
Neden?
Şu an oynayamıyor, kapandı.
Ha, şimdi bot geçti.
Oy çılgın bebeğiyle belalı. Lan birisi Rose birisi El Primo.
Arkadaşlar o zaman Belalı'ya atıyoruz. Neden oynayamıyor? Hmm. Arkadaşlar Belalı'ya atıyoruz.
Abi de savaşma oynayalım ya.
Eylül. Tamam.
Kim ya? Kim ya?
Hayır Eylül var.
Hayır ya.
Ya Eylül de gelin.
Ya.
Evet arkadaşlar ekipçe B S'de bir tane de TikTok yapalım demiştik. Yapacağız şimdi arkadaşlar.
Evet hadi.
Arkadaşlar Elif'in haritasında oynuyoruz. Arkadaşlar Byron bir sürü yük alacak. Ya zaten biliyorlardır.
Kimin arabası?
He?
Benim arabam.
Elif'in. Hadi.
Saçma. İstediğiniz şey. Siz sadece sadece duracağız. Hazır verelim.
Ya keşke yedi.
Kimse kimseyi öldürmüyor.
Ya keşke yedi kişi olsaydık. Ben şu harita...
O saysana.
Ya keşke yedi kişi olsaydık. Ben şu haritayı da denerdik.
Niye koyuyormuş?
Koydum. Ya onlar şey. Bak, yardım edin.
Ben hangi yıldız gücünü aldım Byron'ın?
Ne yapacağım şimdi?
Ya bir tane aldım işte ya. Hadi herkes birbirine ölsün, yanlışlıkla bir tane aldım.
Ben de diğerini aldım. Ben de yanlışını aldım zaten.
Ha, Eylül sekiz bit değil koskoca.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Daha demin tabletin mallıklarını çektim. Evet arkadaşlar. Abi dört kişiyiz ama ya. Mert de olsa iyiydi.
Ay ay ay.
Başladı.
Ya ne yaptın ya? Ben düzgün at ya. Bir daha bir daha.
<laughs> Bir daha deniyoruz.
Allah senin gibi insan.
Ya of, bana yaklaşmayın.
Evet arkadaşlar şimdi geldik. Baş atıyorum.
Hayır.
Ya
Dur. Ey hareket etmeyin.
attım.
Bir can kalmadı.
Arkadaşlar çok iyi. Rahatlatıcı.
Neydi?
Arkadaşlar rahat, rahatlatıcı video gibi.
Yani ben saçma buldum.
Neyse arkadaşlar videomuz buraya
Ya
Çok rahatlatıcı.
kadardı. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
nokta nokta rahatlatıyor ya.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.